Arkadaş demiş ki kendine güvendiğin, ben oldum tamam. Yani ben yazılımcı oldum, ben tamam ya diyeceğin yaş kaç? Şimdi <laughs> bu ve bunun türevi sorular çok fazla geliyor. Bu da çok normal. Çünkü hepimizin bir kendine güven var. <laughs> Güven sorunu var demeyeceğim, merak etmeyin. O kadar çok şey var ki bilmemiz gereken. Buna İngilizce'de imposter sendrom deniyor. Türkçesine şey diye çevireyim. Yani böyle taklitçi mi? Yani dışarıya kendimizi gösterdiğimiz gibi değiliz. Aslında biliyoruz dediğimiz şeyleri bilmiyoruz ve sürekli böyle aslında tam olarak konuyu bilmiyormuş gibi hissetme durumu. Bu bitmeyecek. Bunu bir kere söyleyeyim. Yani bu bitmeyecek. Çünkü olaylar o kadar çok hızlı değişiyor ve o kadar çok yeni bilgi geliyor ki sürekli aynı eksikliği hissedeceksiniz. Ben de hissediyorum. Hiç şey yok yani, hiç yalanı yok. Buna alışıyorsun bir süre sonra ve alışmak zorundasın da. Çünkü bu hisle yaşayamazsın. Bu bir süre sonra şeye dönüşüyor. Yani bilmediğin bir şeyle karşılaşıp onu öğrenip çözdüğünde ve tekrar bilmediğin bir şeyle karşılaşıp onu öğrenip çözdüğünde, bu birkaç defa tekrar ettiğinde artık şunu anlamaya başlıyorsun. Ben bilmediğim bir şeyi öğrenip çözebiliyorum. Bunun getirdiği özgüvenle yaşamına devam edebiliyorsun ancak. Yoksa ben biliyorum la devam edemiyorsun kesinlikle. Çünkü öyle bir şey yok. Hala konuştuğunda en hani her şeyi biliyorum dediğin konuda bile karşına çıkarsın bir kişi ve senden daha fazlasını doğal olarak biliyor olabilir. Bir yandan da sürekli bir bilgi değişimi var. O yüzden bildiklerimiz sürekli bir erime içerisinde. O nedenle konuştuğunda kaç yaşına gelirsen gel hiç fark etmez. Yani ben bir yaşa geldim, benden büyük olan, hani yaş olarak benden büyük olan yazılımcılarla da konuşuyorum. Şu an çalıştığım ekipte benden genç var mı emin değilim. Benim yaşlarımda vardır ama benden genç yok. Ve tahmin ediyorum ki 65 yaşlarına kadar tahmin yürütebileceğim takım arkadaşlarım var. Ve onlardan duyuyorum bunu. Yani o insanlardan duyuyorum bunu. Yeri geliyor doğal olarak yani bazı şeyleri ben onlardan iyi biliyorum. Bazı şeyleri onlar benden iyi biliyor. Ya böyle bir şansımız yok yani. Hani yaşla gelinen, her ne kadar bu senior junior muhabbeti yapsak da bir yerden sonra artık yaşın getirdiği şey Ben pattern recognition <laughs> diyorum buna da, hani hayat deneyimi dediğimiz aslında değişmeyen şeylerle ilgili deneyimler oluyor. Değişen şeyler ise özellikle bizim meslekte çok fazla erimeye sebep olduğu için bizim meslekte 10 yılın getirdiği fark başka bir mesleğe kıyasla inanılmaz minimum. Yani şöyle örnek vereyim. Ben şu anda AI ile ilgili konuşurken, değil mi? Son 5 yılda oturup AI çalışmış yeni bir junior'la çok yakın bir seviyedeyim. Hatta benden daha ileride olma şansı çok çok yüksek. Yani bu hangi konuya baktığınız, hangi konuyla ilgilendiğinizle alakalı biraz. O yüzden hiçbir zaman ben oldum diyemeyeceksiniz. Yani buna alışmanızda fayda var. Emin olun diyemeyeceksiniz. Hiçbir yaşa gelirseniz bunu dediğinizde, bunu diyecekseniz zaten, şunu da söyleyeyim. Bunu diyecekseniz zaten 20 yaşınızda söylersiniz. Bu biraz da karakterle <laughs> alakalı bir şey. Yani ben oldum diyebilecek adam 20 yaşında da der, 18'inde de der, 15'inde de der. Çünkü o kendini öyle görüyordur. Eksiklerini göremiyordur. Bakış açısı farklıdır. Her neyse. Ama söylemeye <laughs> çalıştığım şey 25'inde ben oldum diyemiyorsan 35'inde diyemeyeceksin, 45'inde diyemeyeceksin. Fakat işte dediğim o şey gelecek. O kendine güven gelecek. Ne güveni? Bilmediğim bir şeyi de oturup öğrenip yapabiliyorum ben güveni gelecek. Bilinmeyenden korkmama güveni geldiği anda evet, artık ben oldum demene ihtiyaç kalmıyor zaten. Ben buyum demeye başlıyorsun. Umarım fikir verebilmişimdir. Biraz felsefi bir video oldu ama bu soru çok fazla geliyor. Bu ve türevleri çok fazla geliyor. O yüzden doğrudan bunu bir direkt cevaplamak istedim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.